Galatasaray Fenerbahçe'ye 8 puan fark attı. Peki bütün verilerde bu kadar fark var mı? Şimdi onlara bakacağız. Yine çok enteresan verilerle geldik hepinizin önüne ama önce hep söylediğimiz gibi şu beğenmeleri unutmayalım. Yorum yapalım bolca ve paylaşalım ki çok miktarda insan izleyebilsin. 8 puan fark yaklaşık %20 Galatasaray daha iyi demek. Peki veriler mesela kaç pozisyonda ortalama ceza sahasına kaç defa giriyorlar? Kaç girişte bir gol atıyorlar? Ortalama kaç dakikada bir gol atıyorlar? Şutlarının gole dönme oranı ne? Hangisine daha çok faul yapıyorlar? Kim topu daha fazla kazanıyor? Kim pas arasına daha fazla girip pas arasına girerek top kazanıyor? Ve o kazanmalar karşılığında kim daha çok kart görüyor, rakiplerine ne kadar gösteriyor? Hepsi var bu programda. Hadi başlayalım bakalım. Birinci olarak rakipleri topla kaç kez oynuyor? Net bir şekilde gözüken Galatasaray rakiplerine topla daha az oynama şansı tanıyor. Fenerbahçe'den %11 daha az top oynuyor Galatasaray'la oynayan rakipler. Peki ikinci soru. Kaç dakikada bir isabetli şut atıyorlar? Enteresan. Ortalama Galatasaray 11,5 dakikada bir isabetli şut atarken Fenerbahçe'de bu rakam 14 dakikanın üstünde. Yani Galatasaray rakip kaleyi bulma konusunda Fenerbahçe'den dakika başına bulma anlamında yaklaşık %20 daha iyi. Devam edelim. Peki kaç dakikada bir ceza sahasında topla buluşuyorlar? Çünkü sizi heyecanlandıran kısım o. Fenerbahçe 3 dakikada bir, Galatasaray 2.8 dakikada bir. Yani aslında aralarında çok büyük bir fark yok. Galatasaray %6-6,5 daha iyi ama Galatasaray da orada biraz daha iyi Fenerbahçe'ye oranla. Peki bu ceza sahası içinde topla buluşuyorlar da boşa mı gidiyor? Ceza sahası içinde kaç buluşmadan bir gol çıkarıyorlar? Ona baktık Kubilay analizi olarak. Birbirine yakın ama aradaki fark önemli. Mesela Galatasaray ortalama her 11.1 dakikada her 11.1 buluşmada bir gol atarken Fenerbahçe'de bu 12. Şimdi diyeceksiniz ki hocam arada fark çok yok ya, ama o fark şu. %8 bir fark var. %8 fark ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? %8 daha çabuk ve becerikli gol atsa Fenerbahçe lig sonunda mesela 80 gol olacağına 87 gol olur. Bu arada önemli bir fark. O küçücük dediğiniz fark. Dolayısıyla Galatasaray ceza sahasında topla buluşmada daha becerikli gibi gözüküyor. Devam edelim. Peki kaleye atılan şutlar var. Bu şutların hepsi rakip kaleye gidiyor mu? Doğru zamanda mı karar veriyor oyuncu? Rakibin kendisine baskı yapmadığı, pozisyonu rahat gördüğü, basketbol deyimiyle el üstü şut atmadığı pozisyonlara baktık. Rakibin kesmediklerine. Orada da Galatasaray daha iyi. Galatasaraylı oyuncular 60 şutta rakibe takılmış. Fenerbahçeliler 68. Bu aradaki fark da yaklaşık %12'lik bir fark ki önemli bir fark ama az bir fark değil. Fenerbahçe burada da biraz geride kalmış gözüküyor. Bir başkası belki de en önemlisi. Peki şutları Gole dönme oranı ne? Orada 15.8'e 15.1 Galatasaray %4,5 daha iyi. Aslında Fenerbahçe Beşiktaş maçına kadar iyi gidiyordu. Ama Beşiktaş maçından sonra ciddi bir düşüş gösterdiler. Özellikle Beşiktaş maçından önceki 5 maçta %18,5'lardayken şimdi buralara geldi. Ve burada Galatasaray %4,5 daha iyi. Ama dikkat edin. Aradaki puan farkı yaklaşık dedik ya %15-18 arasında. Verilerde bu kadar büyük fark olan nadir veriler var. Peki bundan sonrakiler onu gösterecek mi? Hepsi Fenerbahçe'nin, hepsi kötü mü? Şimdi enteresan bir şey getirelim. Fenerbahçe'nin de iyi olduğu şeyler var. Mesela ceza alanı dışından akan oyunda şutla Fenerbahçe'nin 8 golü var. Buna karşı Galatasaray'ın 2. En azından Fenerbahçeli oyuncular burada geçmiş gibi gözüküyorlar Galatasaray'ı. Burada geçmiş gibi gözüküyorlar ama iş duran topa geldiği zaman tam bir facia. Nedir o facia? Birincisi bu. İndirekt vuruşlar. Yani bir faul kazandınız ceza alanı çevresinden, ortaladınız. Gitti oyuncunuz kafayı vurdu ya da ayağıyla topu içeri soktu. Belki de Türkiye Ligi'ndeki en kolay gol biçimi. Çünkü penaltıları çıkardığınızda duran toplardan gol oranı %20. Toplam her 5 golün bir tanesi böyle. Bunu Fenerbahçe indirekt vuruş anlamında ezici bir çoğunlukla Galatasaray'a kaptırmış. 6 Galatasaray, 0 Fenerbahçe. Peki belki kornerler girince iş kapanır diye düşündünüz. Yani toplam duran toptan ne olmuş diye. Orada da Galatasaray toplam 11 korner artı indirekt vuruş gol atarken Fenerbahçe'nin 3 golü var. Bunların ikisi de zaten son zamanlarda gerçekleşen. Yani 4'e katlamış Galatasaray duran toplarda. Size bir şey söyleyeyim mi? Aralarındaki en büyük fark bu. Eğer Fenerbahçe duran topları iyi kullansaydı gerçekten de bugün Galatasaray'la arasında bu kadar puan farkı olmazdı. En net bu. Peki oyuncuları daha çok sıçramalarını sağlayacak bir yöntem var mı? Var. Biz Kubilay Analiz ekibi olarak Japonya'da Japon bilim adamlarıyla birlikte geliştirdiğimiz müthiş bir yöntem var. Her bir oyuncuyu 15-20 santim daha fazla sıçratma şansına sahibiz. Türk bilim adamlarının da buna çok büyük katkısı oldu. Biz arzu eden herkese, milli takıma, takımlara bu konuda yardımcı oluruz. Eğer bizden isterlerse tabii onu söyleyelim ama duran top konusunda Fenerbahçe korkunç bir fark yemiş durumda. Sadece duran topları Fenerbahçe %50 bile arttırsa ciddi anlamda Galatasaray'la arasındaki bu farkı kapatma şansı sahip olabilir. Peki gol beklentilerine? Yani kimin taraftarı daha heyecanlanıyor, daha çok gol pozisyonu şansı olan pozisyon buluyor? Penaltıları çıkardık buradan. Galatasaray 33,5, Fenerbahçe 28,75. Yani Galatasaray %15'e yakın daha iyi. Galatasaray seyircisi daha heyecanlanıyor. Daha gole yakın pozisyon buluyor Galatasaray. Şimdi biraz ofansif şeylere baktık. Biraz da defansiflere bakalım sevgili arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Beğenmeyi, paylaşmayı, bir de yorum yazmayı unutmuyorsunuz. O yorumların hepsini okuyorum.
Yedikleri, şimdi diyeceksiniz ki ya hocam peki Fenerbahçe bu kadar kötü gitmiş. Farkı niye daha çok yememiş? İşte buradan yememiş. Kendi kalelerine atılan şutların gole dönme oranı konusunda Fenerbahçe'nin her 100 şuttan 9.6'sını, Galatasaray'ın %11'ini yediğini görüyoruz. Muslera eski Muslera değil. Geçen sene Muslera Saray vardı. Hele hele ligin başındaki ilk 10 maçta Muslera kalesine gelen her 100 şutun sadece 6 tanesini yiyordu. Şimdi 11'e çıkmış. Yani Muslera'nın geçen seneye göre formsuzluğu aslında belki de bir taraftan farkın kapanmasını engelliyor. Bu konuda da geçen sene Fenerbahçe %14'lerde kalesine gelen şutları %14'lerde gol yerken şimdi %9,5'lara kadar düşürmüş. Yani Livakovic takıma önemli katkıda bulunmuş. Onun dışında neye bakıyoruz? Şimdi ben Türkiye'de Aurelio vardı. Bazılarınız seyretmiştir. Rakip iki oyuncu arasında pas yaparken araya girer ve topu kazanırdı. Zekayı gösteren bir şey bu. Bu rakip pas yaparken araya girip kazanma konusunda ne durumdalar? Bir baktım. Galatasaray yüzde küçük bir farkla da olsa rakibin pozisyonlarını araya girerek kesme konusunda Fenerbahçe'den daha iyi. Ama enteresan bir şey var. Biraz daha vücudunu kullanmak, biraz daha rakibi bozarak top kazanmak anlamında ise, toplam ikili mücadeleleri kazanmak anlamında ise çok enteresan, belki birçoğunuza bu hiç beklemediğiniz bir veri olacak. Fenerbahçe Galatasaray'dan ikili mücadele kazanmak anlamında %14 daha iyi. Ama bunu çok fazla oyuna yansıtabilmiş değil. Evet, Fenerbahçe'nin ikili mücadele kazanma konusunda Galatasaray'a %14'lük bir üstünlüğü var. Belki de bu kadar verinin içindeki en net Fenerbahçe lehine olan veri bir ceza alanı dışından attığı şutlarla gol, bir de bu çok enteresan. Peki rakibe gösterilen kartlarda ne durumdayız? Bu kart kavgaları çok fazla ya. Orada da enteresan bir şey var. Fenerbahçe'nin rakiplerine Fenerbahçe'nin rakiplerine 59 kart, Galatasaray'ın rakiplerine 42 kart gösterilmiş. Bu aradaki farkın nedeni şu. Fenerbahçe ikili mücadele kazanmak anlamında daha çok kazandığı için rakip oyuncular tarafından daha fazla faule ve daha doğrusu daha fazla kart gösterilebilecek faule maruz kalmış. O yüzden de rakiplerine gösterilen kart sayısı anlamında Fenerbahçe'nin rakiplerine daha çok kart gösterilmiş. Bunu da söylemiş olalım. Peki yine önemli bir noktaya baktık. Dedik ki ya bu takımlar, biraz onunla bitirelim. Rakip hatasından nasıl gol kazanıyorlar? Çok enteresan bir şeyle bitirelim belki de bu videoyu. Rakibin hatasından kazandıkları gol sayısı Galatasaray'ın 7 gol, Fenerbahçe'nin 4 gol. Yani Galatasaray rakibin hatasından daha fazla yararlanmış, daha fazla değerlendirmiş. Topladığınız zaman, bütün verilere baktığınız zaman aslında veriler Arada 8 puan fark yaratacak veriler değil. Dolayısıyla Fenerbahçelilerin mental olarak sahaya odaklanmalarını arttırdıkları takdirdeki bununla ilgili yöntemler de var. Bir. İkincisi, fiziksel olarak güçlerini arttırdıkları takdirde ki bununla ilgili yöntemler de var. Şu anda uygulayamıyor Fenerbahçe ya da uygulamıyor. Ama Fenerbahçe'nin arayı kapama şansı var. Hele bir de transfer, bir sol bek, bir stoper, bir kanat oyuncusu aldığı takdirde bu şansı var. Ama Galatasaray da tabii ki üstüne koyarak gidecek. Ben ligin ikinci yarısında bu 8 puanlık farkın kapanacağını düşünüyorum. Ama şampiyon kim olur? Şu andaki görüntü %60 Galatasaray, %40 Fenerbahçe gibi gözüküyor. Lütfen beğenmeyi ve arkadaşlarınıza paylaşmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.